Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de sadece M16 kullanarak win almaya çalışacağız. Pochinki'ye atlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Oo, bayağı geçmişiz. Şuraya atlayabiliriz. Hatta şuraya, aynen. İnşallah M16 bulabiliriz. Şöyle. Umarım M16 bulabiliriz. Bulamazsak büyük sıkıntı. Tamam, çanta bulduk. 6x güzel olur M16'ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar M16'yı otomatik yapacağım.
Help!
Şu otomatik toplamayı da kapatalım.
Please recall me.
Aynen. Şöyle şunları atalım. Sadece M16 kullanarak win almaya çalışacağız. Kaskımızı alalım. Şöyle yeleğimizi alalım.
I need a weapon.
Dükkanda satılıyor mu bilmiyorum. 16.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Dükkanda galiba satılmıyor. Şöyle bakıyorum evlere. Şu yeleği alalım. Sis bombası falan lazım olur. M24 var ama alamayacağız. Galiba buradan bulamayacağız. QBZ var. Şuradan sargı bezini alalım. Bot var ama şu an bota bir şey yapamam. Tava alalım.
Şuraya bir kırmaya çalışacağım. Acaba böyle kırılıyor mu? Galiba kırılmıyor. Şimdi şu tabancayı alıp oraya kıracağım sadece arkadaşlar.
Help!
Oo, botun M16'sı var. Hemen o botu tavayla öldürmem lazım. Gel lan buraya. Mermini harcama be. Tamam, evin içinde çok iyi. Gel buraya. Tamam, çok güzel. M16'yı çektik. Bu çok iyi oldu. Erken bile bulduk. Ben bu kadar erken bulmamızı beklemiyordum. Bizim takım arkadaşımız da öldü ama yapacak bir şey yok. Hemen bunu otomatik yapma aparatı satılıyor dükkanda.
I'm recalling a teammate.
Onu almayı düşünüyorum.
I'm recalling a teammate. Thanks.
O zamana kadar tekliğe çekelim. Aha. Galiba bot yine. Bot olmayabilir. Tamam, bot. M16 ile bayağı zor olacak gibi duruyor. Şöyle 3x'e çekelim. Bir araba bulup dükkana gideceğim. Biraz mermi falan lazım. Bir bot daha var. Gel lan buraya. Öl be. Abi ölsene, M16 az vuruyor galiba. Nereye gitti? Kayboldu.
Evet arkadaşlar, dükkana geldim. Şöyle. İhtiyacımız olan alet bu. Bir tane bundan alacağım. Biraz mermi lazım. Bir de kit alalım. Aynen öyle. Şu an gördüğünüz gibi otomatik yaptık M16'yı. Evet arkadaşlar, oyunda şu an bu kadar kişi kaldı. Gidiyoruz valla. M16'mız otomatik. Son durum bu şekilde arkadaşlar. 12 kişi kaldı son olarak. Alan da şöyle. Umarım win alabiliriz. Silah sesleri var. Adamı deneyebilirim. Headshot yedi. Ama ölmedi arkadaşlar. Şu an nerede olduğunu göremiyorum. Canı azaldığı için galiba can basıyor. İnşallah beni görmemiştir. Bu bir araba geldi. Allah, buraya geliyorlar. İnşallah görmezler. Tamam, görmediler. Şöyle alanın ortalarına doğru gideceğim. Evet arkadaşlar, şu an tam karşımda adam. Ah, canı çok az. Oo, bir kişi de burada.
Help!
Oo, tek yedim ya. Tüh. Bitirecek şimdi, başaramadık arkadaşlar. Maalesef başaramadık arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.